Kentsel dönüşüm yasası meclisten geçti. Kentsel dönüşümle binalar yenilenmeye başladı. Hayırlı olsun. Muhasır medeniyetler seviyesinin üstüne böyle çıkacağız. Uzun yıllardır yaşanan kentsel dönüşüm sorununa Çevre ve Şehircilik Bakanlığı el attı. Kentsel dönüşümle sadece depreme dayanıklı değil, imara uygun konutlarda hedefleniyor. Ankara'da kentsel dönüşüme hız verildi, Altındağ'da yıkımlar başladı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı kentsel dönüşüme hız kazandırmak için harekete geçti. Türkiye genelinde yürütülen kentsel dönüşüm çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Türkiye bugün kentsel dönüşüm projesi konusunda tarihi bir gün yaşıyor. Şehir merkezindeki kentsel dönüşüm çalışmalarında sona gelindi. Kentsel dönüşüm çağrısı yapan Erdoğan... Kentsel dönüşümün önemini vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün Üsküdar'daydı. Kentsel dönüşüm sözü verdiği mahalleli ben Erdoğan'a teşekkür geldi. Bizler 20 yılda 695 bin İstanbul'da olmak üzere tüm Türkiye'de 3 milyon 300 bin konutun dönüşümünü tamamlarken onlar meslek odalarıyla takos koydular, engel oldular belli alanlarda vardı durdurmaya çalıştık. Faydamız olamadı ama durdurma konusunda faydamız oldu. Yani gürültü çıkarma konusunda. Burada bir metre toprağınızı, bir tek tuğlanızı vermiş. Kentsel dönüşüm bir yıldır Burdur'da uygulamadı ve uygulatmayacağız. Bizler İstanbul'da 39 ilçemizde 412 milyon metrekare, 188 farklı alanda kentsel dönüşüm çalışmalarını sürdürürken, Fikirtepe'de kentsel dönüşüm açmasını çözüme kavuştururken, Gazi Osman Paşa'da, Kağıthane Yahya Kemal'de, Güngören Toskoparan'da, Kartal Orhan Tepe'de, Ferah ve Kirazlı Tepe'de onlarca proje üretirken, onlar her anı, her dakikası hayat olan kentsel dönüşüm çalışmalarına sekte vurmak, çalışmaları durdurmak için yarış içinde girdiler. Buradaki bütçeyi nasıl ayarladınız? Efendim. Bunu devlete nasıl mal ediyorsunuz? O zaman büyük bıraksın açık söylüyorum. Biz bunu devletle çözmeye çalışalım. Çözüm devletle Onu söylüyorum. Ama tabularımız burada. 9 yıldır büyük büyükşehir... Mağdurlar 9 yıldır tamamlanamayan projenin bir an önce bitirilmesini istedi. CHP lideri ise vatandaşlara gidin müteahhit bulun diye yanıt verdi. Başka, şey Başkanım, yaşamakla görüşecek misiniz? Yani, birisi yani. benim. Yani vatandaş kendi işini işi kendi çözsün. Hayır efendim. Şimdi, Hayır. Belediyenin işi ne o zaman? Hayır. Bir saniye, saniye, bir saniye. saniye. saniye bir tane şey bulalım, soracağım. Şey şey, Sayın Genel bu şey söylenecek tüm kelime mi? Üsküdar'ın dönüşümünü mahkemelerle 8 yıl geciktirdiler. Bizler 2022 yılında kentsel dönüşüm kapsamında toplamda 8 milyar 487 milyon lira harcama yaparken onlar o uğruna halkı kışkırttılar. Kentsel dönüşüm ifadesini duyuyorum ve bu beni çok irite ediyor. Bizler sadece 2022 yılında 84 bin bağımsız bölüm içeren 19 bin riskli yapının yıkımını, 164 bin yeni ve bağımsız birimin yapımını gerçekleştirirken, onlar kentsel dönüşüme karşı hayır kampanyaları, mahalle mitingleri düzenlediler. Biz biliyoruz ki siz bu evleri ben de 30 yıl çalıştığa kaldınız ve bunu çocuklarınıza biraz koyacaksınız. Biz bu mirasın heba olmasını istemiyoruz. Sizin mağdur olmanızı istemiyoruz. Biliyoruz ki çam tatlı ama valla Yalan Kentsel dönüşüm, değişim projelerimizde ne olur bize destek olun. Kentsel dönüşüm, değişimle hep beraber bir düşmeyi çalışalım. Buralara şöyle pırıl pırıl dört, dört dört, dört binaları hemen süratle yapalım. İstiyorum ki canımız yanmadan bunları yapalım. Ne olur diyorum bize yardımcı olun. Bak kiranızı... Her şeyinizi veriyoruz, vereceğiz. Yeter ki bu evler boşalsın, biz de oraları yıkalım ve gönüllülük esasına dayalı olarak yeni konutları yapıp o sağlam konutlara halkımızı taşıyalım. Allah göstermesin, yarın mülkü buralarda bir deprem olursa ve bu depremden sonra hazmedemeyeceğimiz neticeler olursa ne yaparız o zaman? Kime ah edersiniz? Gene bana ah edersiniz. Bizler halkımızı deprem güvenliğine sahip konutlarda yaşamak için ikna ederken her türlü bedeli göze alıp çalışırken onlar davacı oldular. Muhalefet ve bazı çevreler ne yaparsak yapalım, hangi adımı atarsak atalım zaten karşısında duruyorlar. Kentsel dönüşümün de karşısında duruyorlar. Mahkemelerle riskli alan kararlarını iptal ettirdiler. Çalışmaları durdurdular. 279 riskli alan kararının 81'i 800'ün üzerinde davaya konu edildi. 181 kentsel dönüşüm ve gelişim proje alanından da 34'ü 46 davayla muhalefet partilerinin onların güdümünde hareket eden meslek odalarının ve belediyelerin çalışmalarıyla engellendi. Peki soruyoruz şimdi kim kaybetti? Depremin yıkıcı etkisini en çok hissettiğimiz Hatay'da riskli alan ilan ettiğimiz 5 mahallede iptal kararı aldıran kirli zihinler, kentsel dönüşümü durduran karanlık eller, kötü günde milletin yanındaymış gibi görünen, vicdan sahibi rolüne bürünen şahsiyetler bu yıkımın bedelini nasıl ödeyecekler? Onları vicdanlarıyla baş başa bırakıyor ve aziz milletimizin ferasetine inanıyor. İstanbul'da 90 bin, Ankara'da 10.000 olmak üzere 81 ilimizde 250 bin konutun dönüşümüne süratle devam ediyoruz. 2035 yılına kadar kentsel dönüşüme girmemiş hiçbir konut bağımsız birim bırakmamak için canımızı dişimize katıyoruz. Bizden önce sadece 43 bin konut üreten TOKİ ile 20 yılda 1 milyon 180 bin sosyal konut inşa ederek yapı stoğunu güçlendirdik. Hamdolsun TOKI, deprem sınavını yaptığı binaların ön hazırlıkları, inşa kalitesi, depreme dayanıklılığı başta olmak üzere her alanda alnının akıyla vermiş bir kurumumuzdur. Kentsel dönüşümle beraber yürüttüğümüz yapı denetim çalışmalarıyla 6.6 milyon ev ve iş yerinin denetimini tamamladık. Tüm bu dönüşüm sosyal konut ve yapı denetim çalışmalarımızla nüfusumuzun yüzde 65'ine tekabül eden 55 milyon vatandaşımızın depreme dayanıklı konutlarda yaşamasını sağladık. Çünkü biz rant değil can derdindeyiz. Çünkü biz boş siyaset değil hizmet peşindeyiz. Her can bize emanet. Yıkılan binasını gayet güzel yaptılar. Burası da keza öyle? Yani evet, tarkeli, öyle. hem kaliteli hem kaliteli malzeme hem de hızlı çalışıyor. Ama bak ben şimdi gördüğümü söylerim. Ben adımda değil, ben CHP değil. Ben, ben gördüğümü söylerim. Vallahi çok güzel oldu. Burada benim evim yıkıldı. Yapılıyor. O kadar memnunum ki benim ayağım Ben size çok teşekkür ederim. Gerçekten. Politika yapmıyorum. Önce CHP liydim. Yanlış anlamayın. Bak gerçekten sözünüzün arkasında duruyorsunuz. Yaptığınız işi bitiriyorsunuz. Devlete düşman kesilenlere inat, devlet millet el ele vereceğiz durdurmaya, yavaşlatmaya, sekte vurmaya çalışanlara rağmen yılmadan kentsel dönüşümle deprem güvenliğine sahip daha güçlü, daha güvenli bir Türkiye'yi inşa etmeye devam edeceğiz.